Bu yıl dönümü vesilesiyle milletimizin birlik ve beraberliği, vatanımızın bölünmez bütünlüğü ve devletimizin bekası için canlarını seve seve feda eden jandarma şehitlerini rahmetle, gazilerini minnet ve şükranla anarken, başta Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Abdullah Atay olmak üzere Jandarma Genel Komutanlığı'nın ulaşmış olduğu üstün hizmet seviyesinde emeği geçen bütün personelini ve onlara destek veren kıymetli aile fertlerini en içten duygularımla kutlar, başarı ve esenlikler dilerim. Necdet Özel, Orgeneral, Genelkurmay Başkanı.
Dağlarda yazar destanım, Mehmetçiktir asıl adım. Şehit olmaktır muradım, ben Türk jandarmasıyım.
Devletin idari, adli ve zabıta hizmetlerinin komutanlarca yürütüldüğü görülür. Eski Türklerde Kaan, Hakan diye anılan hükümdarlar aynı zamanda emniyet ve asayiş hizmetleriyle bizzat uğraşmışlardır.
Mehmet Emin Çarpışan, Sakarya. Kırmızı mavi flamalı, odur dağların kartalı. Muşlu, Oflu, Adanalı, ortak bir dildir jandarma.
Başarılarla dolu 176 yıllık köklü bir tarihe sahip olan Jandarma Genel Komutanlığı kuruluşundan bugüne yüce milletimizin engin sevgi ve güvenine layık olmuş, Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünün korunması, milletimizin huzur ve güvenliği ile kamu düzeninin sağlanması yönündeki hizmetleriyle ulusumuzun takdirini kazanmıştır.
Sert rüzgarların estiği bir kış gününde tipi yeni bitmiş, etraf buzlu ve tozlu bir havadayken gece karanlığında kahvede oturanlardan biri pencereden bakıp bir karartı gördüğünde acaba bu gelen nedir dediğinde herkes pencereye toplanır. Köyün aksakallı yaşlısı hiç yerinden kalkmadan kendinden emin bir vaziyette bu havada gelen ya bir kurttur ya da jandarma diyerek o jandarmaya olan bağlılığını, güvenini bu şekilde ifade edebilmiştir.
Görevlerimiz süresince kullandığımız malzemelerimizi standımızda görüşünüze sunduk. Alkol metre cihazımız, yazıcısı, dedektör gerekli suç taraması için.
Sayın Valim, olay yeri inceleme timleri delilden suçluya ulaşma prensibiyle hareket etmektedir. Bu olay yeri inceleme Evet.
Bir örnek bir şey yaptık. Canlandırma yaptınız.